Merhaba arkadaşlar, bugün at kafası oynayacağız. Arkadaşlar dediğim gibi like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Videonun devamını getireceğim arkadaşlar. Like atıp bildirimleri de merak ettirmeyin. At kafasını bitirmeyi e, bitirebilecek miyim, bitiremeyecek miyim bilmiyorum. E, şu an arabadan iniyor. Evet.
Where are you going?
Yani. Bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi e, Roblox açılacak. E, Roblox'un arkadaşlar kapanma nedeni yok. Roblox yani şu ana kadar bir hiçbir oyun engellenmedi, kapatılmadı. Roblox da engellenmeyecek, kapatılmayacak. Ben inanıyorum. Bence siz de inanın. Yani dediğim gibi Roblox açılacak. Siz de inanın. Açılmasını istiyorsanız. Yani
Come back here.
geliyor mu? Hocam. Ya öyle fake atılır mı ya? Dediğim gibi arkadaşlar Roblox'un bütün şeylerini okudum. Mustafa Sarıgül'e inanın. Mustafa Sarıgül doğru söylüyor. Teaser çıktı.
Yani like atıp bildirimleri ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Roblox'u zaten Instagram'da atıyorum. Ee, bu sesi çıkardık. Salak. Ya oğlum.
Hmm. What part of you do I cut first?
Bildirimleri like atıp unutmayın, unutmayın arkadaşlar. Ee, bu sesi çıkardım. Çok kötü oldu. Roblox açılır. Bu arada oyunu yani bu son yani biraz iyi olmadığım için arkadaşlar.
No, Billy. No, Samantha, please. You're hurting me.
Yani.
Hmm. What part of you do I cut first?
Bile bile öldüm. Yani çünkü başımda bekliyor ya. Ya böyle at kafası mı olur arkadaşlar ya? Başımda bekliyor ya. Gitmiyor ya. Neyse konumuz o değil. Ee, niye düşürdüm ben? Yani.
Ya at kafası. Ya şu, şu hareketleri yapmasan olmuyor mu at kafası ya? Dördüncü güne geldik ya. Allah Allah. Neyse.
You will not escape.
Lan kapı niye ters açılıyor?
Dad, I miss you.
Ya bir sal da oyunumuzu oynayak at kafası ya. Neyse arkadaşlar, bildirimleri açmayı unutmayın. Ee, ben çok iyi değilim. Ee, oyunları yani şu an oynuyorum, çekiyorum. Diğer bölümlerde bitireceğim bu oyunları. Yani kanalıma abone olmayı unutmayın. Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. At kafası gideceğim mi ya? Ya yeter ya. Başımıza ne bekliyorsun ya? Allah Allah. İşte sinir olduğum şey bu ya. Ya bu, bu yapılır mı ya? Yani arkadaşlar Mustafa Sarıgül'e inanın, o Roblox açılacak diyorsa açılacaktır. Çünkü ben biliyorum. Bütün oyunları benden yap yani biliyorum yani oyunları. Hiçbir oyun engellenmez. Kapanmaz. Açılacak. Yani. At kafası gideceğim mi? At kafası. Sonunda be. Kapat şunu ya.
I Can smell your fear.
Ya.
Where are you?
Lan. Ya oğlum. Düşürdüm ya. Öldük ya. Sakası makas. Beşinci gün mü? Eyvah. Bu sefer yandık arkadaşlar. Beşinci güne geldik. Daha bir eşya bile inceleyemedik ya. Hep at kafasının yüzüne var ya. Yukarı çıkacağım bu sefer.
Come back here.
Ya oğlum at kafası. Sen şaka mı yapıyorsun ya?
If you see Dad, tell him I've been waiting for him to come back.
Bir de gülüyor ya. Vallahi billahi. Bir de gülüyor ya. Bir de gülüyor ya. Ne kadar pis insan ya. Allah Allah. O zaman böyle bu videoda sonumuza gelelim arkadaşlar. Ee, at kafasında at kafasında bazı e, şeyler var yani at kafası. O zaman videomuza bu kadar gelelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atıp bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoda bu kadar gelelim. Bu kadar e, oyun yani bilmiyorum artık. Roblox'a gelince Roblox açılacak. Bu videoda e, bu oyunu şimdi bitiremedik. Gelecek videoda başka bir oyun çekeceğim. Atacağım. E, at adamı yani arkadaşlar çok şeyli ya at adam. Yani arkadaşlar dediğim gibi Roblox açılacak. Bir tane hiçbir oyun engellenmez, kapatılmaz, yasaklanmaz. Ben inanıyorum. Roblox açılacak. Açıldığı günde zaten onun oyunu da çekerim. Bu son videom olacak. Yani bir daha video atacağım ama maalesef biraz dinlendirmemiz lazım. Like atıp bildirimleri ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Takip ederseniz de beğenmeyi ve like atıp unutmayın. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Korku oyunları serisine de devam edeceğiz. Haberiniz olsun. Bay bay.